Hayırlısıyla iki bin yirmi dört fıstık sezonumuz başlamıştır. Bizler Şanlıurfa olarak Türkiye'nin fıstığının yüzde kırk yedisini Urfa Keten Köyneği fıstığı olarak üretiyoruz. Bizler de Ticaret ve Sanayi Odası olarak işletmecilerimizle birlikte bu fıstıkları ağaçtan bahçeden geldikten sonra katma değerli ürün haline gelmesi için çalışıyoruz. Bunu Türkiye'de gerek yurt içinde gerek yurt dışında uluslararasında biz Urfa Keten Köyneği fıstığımızı tanıtmak için gece gündüz çabalar sarf ediyoruz. Sadece organize sanayi bölgesinde Feridun Bülbül Fıstık İşletmesi dahil sekiz tane fıstık işletmemiz, sanayi tesisimiz kurulmaktadır. Bu sanayi tesislerimiz ürünlerimizi katma değer ürün haline getiriyor. İhracatlar yapılıyor. Türkiye piyasasında alıcılara arz ediliyor. Urfa fıstığı güneşimizden, suyumuzdan, toprağımızdan dolayı dünyanın en kaliteli fıstığıdır. Tad aroması diğer ülkelerdeki gerek bizim ülkemizdeki diğer illere göre daha güzel olan, iyi olan bir ürünümüzdür. Fıstığımız özellikle Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fiyat belirlemediği için tamamen alıcının inisiyatifine bırakılmıştır. Geçen yılki fiyatımızın altında bugün fıstığımız fiyat görmektedir. Bu da bizim çiftçilerimizi çok büyük bir mağduriyete uğratıyor. Bunu biz Tarım Bakanlığı'nda, T M O'da, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde gerek sözlü gerek yazılı girişimlerde bulunduk. Bunun sonucunu inşallah alacağız. Milletvekillerimizle görüşmelerimizi yaptık bununla ilgili. Özellikle Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fıstığı alması gerekiyor. Sert kabuklu ürünlerde fındık Toprak Mahsulleri tarafından alınmakta ama fıstık alınmamaktadır. Bu bir milli servettir. Fıstığı daha da fazla üretmemiz için gerek hükümet tarafından gerek T M O tarafından bizler tarafından desteklenmesi gerekiyor. Bizler Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası olarak sanayicilerimizi ve çiftçilerimizin yanındayız. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlı, bereketli günler dileriz biz.